Bu yürek ağır bana, sevgin öyle uzak. Abi bak bende bir şey yok.
Tamam.
Ama rica ediyorum şu aynanı kullan.
Tamam. Teşekkür
Yani dostlar ufak bir kaza yaptık. Abi yerinden çıkmış, bir şey olmamış. Bilgin olsun. Tamam. Kamera kayıttadır inşallah. Benim motorumun da egzoz koruması sürttü, o kadar. Yani egzoz korumasına geldi sadece. Granajlama falan bir şey olmadı. İnince göstereceğim zaten size de. Tamam, ben ters şeritten gidiyorum. Sıkıntı yok ama aynasına bakarsa beni görecek zaten. Aynasına bakmıyor. Ayna kontrolü denen bir şey var ya. Yok mu abi sizde bu ayna kontrolü? Hızlı da gitmiyordum yani. Şöyle durayım da göstereyim. Ben de bakayım ayrıca. Biraz motor kirli ama. Granajda bir şey yok. Sadece şurası sürtmüş. Bunda da bir şey yok zaten. Kendi kapı da sağlam. Buraya değmedi zaten, orada sıkıntı yok.